Tenis bölgemizde ve ilimizde özellikle son beş altı yıldır gelişmekte olan bir spor. Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar Beyefendi de çok sağ olsun. Bunu görerek ve buna destek vererek ilçemizde iki tane yeni kortun inşaatına başladı. Şu an teslim aşamasındayız. İşte bitmek üzere, son rötuşlarını falan yaptırıyoruz. Gerekli olan bir şeydi bu tesis. Bunun için başkanıma teşekkür ediyorum.
Çilesiz mahallemizde atıl durumdaki yedi dönümlük arazimizdi. Burayı Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın da desteğiyle bir anlamda her türlü sporun yapılabileceği alana dönüştürmeye başladık. Bu bölgede özellikle hem basketbol, hem voleybol, hem futbol, hem de tenis gibi bölgede yeni yaygınlaşan spor çeşitlerinin yapılabilmesi için de uygun bir proje yapmıştık ve o projemiz de şu anda bitim aşamasına geldi. Özellikle Yeşilyurt genelinde beş tane ayrı tenis kortuyla bölgemizdeki sporcularımıza, tenis sporu yapan gençlerimize, bütün herkese uygun bir şekilde tenis oynayabilecekleri bir alanda kazandırmış olacağız. Bölgemize, ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.